Yo yo yo, babaannenizin en sevdiği kanala hoş geldiniz. Ve bugün bir dakika. Doki Doki Edebiyat Kulübü ben size Türkçe'ye çevirdim. Evet, bu müzikli adamım. Neyse. Evet, her gün bir video yapmaya devam la. <laughs> Neyse, yeni oyun. Lütfen adınızı girin. Hani anime kızları gerçek değil. Şimdi ben bir önceki anime kızı bir oyun vardı herhalde. Değişik değişik olaylar vardı. Bunda da var. O oyunda adımı Gojo yapmıştım. Şimdi ne yapayım? Yine Gojo olsun. <laughs> Ya da vazgeçtim. Ne girsem? Evet, anime izliyorum, ne olacak? Hey. Hayır, okumam mı gerekecek şimdi hepsini? Bana doğru koşan, üzerine çekebileceği dikkatle bir habermişçesine el sallayan baş belası bir kız görüyorum. O kızın adı Sayori, kendisi komşum ve çocukluktan beri en yakın arkadaşım. Hani bugün arkadaş olmak isteyeceğiniz, uzun zamandır birbirimizi tanımadığınız bir şekilde arkadaşlığınızı yürütüp tipler olur ya. He, öyle işte. Bir dakika, ayarlar. Oğlum bu müzik ne lan böyle? <laughs> Geri dön. Kardeşim. Heh. Eskiden okula birlikte giderdik ama liseye başladığım sırada Sayori sürekli uyuyakalmaya başladı. Ben de onu beklemekten bıkmıştım. Tamam. Ne oldu lan? Ha. <laughs> Ama bu şekilde peşimden gelecekse kaçıp gitsem daha iyi sanki. Ya da sadece çekip kaldırımda öylece durup Sayori'nin bana yetişmesini bekliyorum. Bunu nasıl çevireceğimi bilmiyorum. <laughs> Yine uyuyakaldım. Biliyorum seni geri zekalı. Ama bu sefer yetiştim sana. Ben bekledim, yoksa yetişemezdin. Yetiştim yetişmesine de beni durup bekleme karar verdiğin için. Ben de tam bunu diyordum zaten sana, geri zekalı. Hayır. Hayır. Beni içine çekiyor. <laughs> Ha, beni görmezden gelmeyi düşünüyor musun gibi konuştum. Evet, çünkü öyle. Ayıp ama Itadori. <laughs> <clears throat> Ya hep bu Itadori mi yazacak? Oğlum beni göremiyorsunuz lan. Webcam'i büyüteyim biraz bu oyunda. Oğlum lan webcam. Heh. Tamam, bu oyunda büyütebilirim biraz. <laughs> Evet. <laughs> İnsanların garip davrandığı için sana baktıklarında bizi sevgili sanmalarını falan istemiyorum. Ah tamam. Tamam tamam dedi bu arada. Ama yine de beni bekledin. Evet bekledim. Olamaz mı? İşte sen de kötü olamaz. Oldum bile. Tabi öyledir Sayori. Itadori. <laughs> Oğlum Sayori, Itadori oğlum çok benziyorlar ha. De karşıya geçip okula doğru yürüyoruz. Okula yaştık. Ben konuşmayayım en iyisi. <laughs> Okula yaklaştıkça yol diğer öğrencilerle dolmaya başlıyor. Aklıma geldi de Itadori. <laughs> Buyurun beni. Herhangi bir kulübe katılmaya karar verdin mi? Kulüp mü? Sana dedim ya, kulübe falan katılmaya pek hevesli değilim. Dun. <laughs> Kulüplere bakındığımda falan yok zaten. Ha, yok artık. Bana bu sene bir kulübe katılacağını söylemiştin. Geri zekalı Itadori. Öyle mi demişsin işte. Dediklerini aldırmadan geçiştirdiğim sayısız konuşmalarını böyle bir şey demiş olabilirim. Ben yanlış okudum ama doğru okudum. Neyse boş ver, umurumda değil. Ben boş vaktimi oyunlara ve animelere ayırmaktan gayet memnunken Sayori benim hakkımda fazla endişeleniyor. Itadori gerçek hayattaki ben. Ve ben niye buraya... <laughs> Aynı ya. Oyunlarla ve animelerle aynısı abi. Hı hı. Hayır bak şimdi nasıl bir hı hı? Hı hı mı? Hı hı mı? <laughs> İnsana soru sorarlar. Ve bu müzik benim çok şeyimi bozuyor şu an. Üniversiteye girmeden önce sosyalleşmeyi öğreneceğimden ya da bir kabiliyet falan edinmeyeceğimi korkuyorum diyorum. Senin mutlu olman için benim için çok önemli. Anlatabildim mi? Acaba. <laughs> Şu an mutlu mesut geçindiğini biliyorum ama gerçekten dünya alışmadığın için birkaç yıl sonra eve kapanmış işe yaramazın teki olabileceğini düşünmesi beni yiyip bitiriyor. Benim için ben Itadori'yim. Benim içimde Sukuna var. <laughs> Buna güveniyorsun, öyle değil mi? Bu kadar endişelendirme beni. Bak. Endişelenme. Yani ben hayatımı çok iyi yaşayabilirim bence oyun ve animelerle. <laughs> Tamam. Gönlün olsun diye birkaç kulübe bakarım. Söz vermiyorum ama bak. Yo, veriyorsun bence. Yoksa bu oyun devam etmez. Bu arada oyunun Steam sayfasında korku falan yazıyor. En azından biraz uğraşacağına söz verir misin? Hayır, verme. Ah, geri zekalı seni. <laughs> Oley be. Ben çok ruhsuz okuyorum değil mi? <laughs> Neden bu kadar gamsız bir kızım bana? Boş ver ya, ben okumayı vazgeçtim. Bence de. Bence de. <laughs> Vaktim her zamanki gibi geçti. Ve farkında olmadan gün bitti. Eşyalarımı topladıktan sonra boş boş duvara bakıyor. Ufacık da olsa motivasyon kaynağı olabilecek bir şey arıyorum. Kulüpler. Üç kulübe bakmamı istiyordu. Sanırım anime kulübüyle başlamaktan başka çarem yok. Hayır, geldi. Oğlum hiçlikten beliriyor kız ama hiçlikten beliriyor. Sayori ben dalmışken sınıfa gelmiş olmalı. Etrafıma bakınca sınıfta geriye tek benim kaldığımı fark ediyorum. Geri zekalı Itadori. Mal, mal Itadori. <laughs> Şöyle bir rahat oturayım. Sınıftan çıkarken seni yakalarım diye düşünmüştüm ama sen burada oturup dalmışken görünce içeriye gireyim dedim. Gelme. Git. İstemiyorum. Oyunda daha yeni... <laughs> Ha. Tamam. Açıkçası bazen benden de betersin. Etkilendim. Peki. Peki. <laughs> Kendi kulübüne geç kalacaksan beni beklemene gerek yok. Biraz motivasyona ihtiyacım var.
Benim gerçekten de motivasyona ihtiyacım var. Neyse okuyayım. Biraz motivasyona ihtiyacın olacağını düşündüm. Bir de ve son 3 noktayı nasıl okumam <laughs> lazım? Bir de ne? Ya hayır, hayır. Hayır, ne dedi? Bir dakika. Burada ne dediği var mı? Ha, geçmiş. Bir de ne şey, benim kulübüme de gelebilirsin. Heh, tamam. Sayori. Evet. İki soru işareti. <laughs> Senin kulübüne hayatta gelmem. Hayda, niye kızı ters diyorsun şimdi? Çok mu kötüyüm? Evet, çok kötüyüm. Haha. Sayori Edebiyat Kulübü'nün başkan yardımcısı. Sayori'nin edebiyata ilgisi olduğunu falan bilmiyordum gerçi. Ulan çocukluktan beri arkadaşınsın, daha yeni mi öğreniyorsun? Hatta sırf yeni bu kulübün kurulmasına yardım etmemin eğlenceli olabileceğini düşündüğü için kulübe katıldığını %99 eminim. %1 bak, %1 var. Var. Kulübü kurucudan sonra ilk ilgi gösteren kişi olduğuna başkan yardımcısı unvanını aldı. Sen daha demin bana başkan yardımcısı ne olduğunu mu anlattın? Peki. Alright. <laughs> Kısacası benim edebiyata olan ilgim Sayori'ninkinden kesin daha az. Yani oyun ve anime izlemekten başka bir şey yapmıyorum. Edebiyat <laughs> oldu o zaman ben anime kulübüne gidiyorum. Hadi ama yan. <laughs> Dur mu? Gelmeme neden bu kadar taktın ki? Şey. 3 nokta. <laughs> Tüm kulüptekilerin bir araya getireceğimi söylemiş olabilir. Ben hazırım. <laughs> Natsuki de hatta bunun üzerine cupcake falan. Natsuki kim lan? Şaka şaka biliyorum. <laughs> Bu ne oğlum, bunu nasıl okumam lazım? Tutamayacağın sözler verme. Dur dur, bunu böyle mi okumam lazım? Ünlem var. Tutamayacağın sözler verme. Falan mı?
Sayori gerçekten bu kadar budala mı, yoksa bütün bunlar onun kurnaz planının bir parçası mıydı? Bence öyleydi. Bir türlü anlayamıyorum. Ben anladım bile. Öyle. Ve dur, nasıl yapıyorum? <laughs> Yani bu duruş bence her şeyi açıklıyor. Ben hazırım. <laughs> Uzun uzun iç çekiyorum. Peki bunu neden bize anlatıyorsun? <laughs> Tamam, birkaç tane cupcake yiyip kalkarım. Tamam, hadi gidelim. Gitmeyelim. Böylece bugün ruhumu cupcake karşılığında <laughs> satmış oldum. Belki güzeldir. İnşallah güzeldir. Çekingen bir şekilde Sayori'nin peşinden nadiren uğradığım, genelde 3. sınıfların bulunduğu ve etkinlikler için kullanılan üst kata çıkıyorum. Enerji dolu olan Sayori sınıf kapısını sert bir şekilde açıyor. Böyle. <laughs> Bu oyunu oynarken çok eğleniyorum. Millet işte yeni üyemiz. Sana dedim ya, yeni üye deme. Kaldı böyle. Deme. <laughs> Ha. Etrafa bakınıyorum. Kız bir. <laughs> Geyat kulübüne hoş gel. Ne? Niye ayrı lan? <laughs> Tam ne ayrı da zaten. Niye bu kadar ayrı? Ne? <laughs> Hoş geldin. Tanıştığımıza memnun oldum. Sayori senden çok bahsetti. Sayori? <laughs> Cidden mi? Bir oğlan mı? Sana ne lan? Sana ne lan? Sana ne oğlum? Sana ne? Kulübün havası kaçtı. Yok, kaçmadı bence. Aa, Itadori ne güzel. Sen kimsin lan? <laughs> Kulübe hoş geldin. Hoş buldum. Wow. <laughs> Tam olarak ne demeye çalışıyorum burada? Böyle miyim? Böyle, yani yeni bir tane meme var ya, bir tane kedi var ya. <laughs> Onun gibi miyim? Böyle bakıyor muyum? <laughs> Bunun olayı ne? Bu durum karşısında ne diyecek kelime bulamıyorum. Wow. Bu kulüp inanılmaz derecede tatlı kızlarla dolu. Şahlandım. Neye bakıyorsun sen? Neye bakıyorum? Bilmiyorum. Benim karakterim. <laughs> Diyeceğim bir şey varsa de. Dedi, affedersin. <laughs> Natsuki. Hı.
Anladığım kadarıyla adı Natsuki olan ters tavır sergileyen bu kızı tanımıyorum. Tabii ki tanımıyorum. Ve ayrıca çok kısa değil mi? Ve niye ben böyle yaptım? Böyle. <laughs> Küçük kalıbına bakacaksak birinci sınıfmış gibi geliyor. Sayori'nin dediğine göre cupcake'leri yapan o. Cupcake ver cupcake. <laughs> Huysuz olunca ona pek aldırma. Bunu kulağına fısıldayan Sayori yüzüne tekrar diğer kızlara doğru çeviriyor. Neyse. Bu Natsuki. Kendisi hep enerji doldur. Emin değilim. Daha çok beni öldürecek bir havası var. Ciddiyim. Bu diğeri kulübün en akıllısı. Wow. Öyle şeyler söyledi. <laughs> Daha olgun ve çekingen görünen Yuri görünüşe bakılırsa Sayori ve Natsuki gibi insanlara uğraşmakta zorluk çekiyor. Yanlış kelime kullanımı değil mi? Uğraşmak o neyse ben karıştırmıyorum. Ben karışmıyorum abi. A şey 3 nokta. <laughs> İkiniz de tanıştığıma sevindim. Aa, o diğeri Monika mı? <laughs> Galiba Monika'yla daha önce tanışıyorsunuz değil mi? Aynen. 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 Evet. Ama video 17 dakika oldu. Ve artık kapat şu müziği. Yeter, başım dertte. <laughs> Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunu hemen kaydedelim. Oto kayıt. Boş alan. Heh, kaydettim herhalde. Evet, bu kaydın üzerine. <laughs> Neyse. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi. Görüşürüz. Bay bay.